O sıcak ellerini, o güzel sözlerini, yanımda olmasan da gözlerini görmek mümkünse, neyse. Hiç aklımda yokken gelsen aklıma, her gece yatmadan önce baksam resmine, bir hayal olup da gelsen yanıma, uzatıp ellerimi tutmak isterdim de, neyse. Şu an bile seni düşünüyorsam, eski anılar geliyorsa aklıma, kalbim aşkı anıları besliyorsa, neyse. Şimdi arıyorum mazide kalan günleri, kalbimdeki senli anıları. Rüzgar her estiğinde karanfil kokunu bana getiriyorsa, neyse. Beni avuçlarında sakla sevdiğim. Seveceksen böyle sev beni. Şimdi yan yana değiliz ama bir gün çıkıp geleceksin biliyorum. Seni bekliyorum. Beklemek umudumsa, neyse. Dokunmadan, hissetmeden, elini tutmadan, gözlerine bakmadan, tenini hissetmeden sevmek mümkünse, neyse. Ben seni seviyorsam, sen beni seviyorsan, uzaktan bile sevmek mümkünse, neyse, neyse. Gece uyumadan, sabah kalkınca, öğle arası yürürken, koşarken, aklım sendeyse, neyse.
Görmeden sevdiysem seni, hissettiysem sendeki beni, sevgi denince her şey mümkünse, neyse, neyse. Sen derdime dermanım, yaralarımı saranım, heyecanım, en güzel yanlışım. Daha çok şey söylemek isterdim de, neyse. Daha çok şey söylemek isterdim de, neyse.